Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel soruları birlikte çözeceğiz. Lütfen sizler de bu tarz videolarımın gelmesi için abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkürler. Dondurmacı Ali Usta 5 külahın yüksekliğini kök 432 santim, 8 külahın yüksekliğini kök 972 santim olarak ölçmüş. 1 külahın yüksekliği kaç santimetredir diye soruluyor. 432 asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölerim 216, 2'ye bölerim 108, 2'ye bölerim 54, 2'ye bölerim 27, 3'e bölerim 9, 3'e bölerim 3, 3'e bölerim 1. Evet, nasıl yazarım? Hemen şurada gösterelim. 432 2'nin karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi şeklinde yazayım. 2'nin karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 3. Peki bu nasıl yazılır? 2'nin karesi dışarıya 2 olarak çıkar. 2 çarpı 2 çarpı 3 kök 3. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 kök 3 olur. 972'nin de asal çarpanlarını şöyle bir bulalım. 2'ye bölerim 486. 2'ye bölerim 243. 3'e bölerim 81. 3'e bölerim 27. 3'e bölerim 9. 3'e bölerim 3. 3'e bölerim 1. 972. 2'nin karesi, 3'ün karesi, 3'ün karesi şeklinde yazarım. 2'nin karesi, 3'ün karesi, 3'ün karesi ve 3. 2'nin karesi dışarıya 2 olarak çıkar, 3 olarak çıkar, 3 olarak çıkar, kök içinde kalır. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 kök 3. Şimdi şu 5 külahın yukarıdan aşağı yüksekliği 12 kök 3'müş. 12 3. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya kadar olan kısım. Yani 12 kök 3.
Şu 3 tane altların yüksekliği ne kadar olmuş olur? Şuradaki şu 3 tane olan 18 eksi 18 kök 3 eksi 12 kök 3 yani 6 kök 3. Burası 6 kök 3'müş. Burada 3 tane şöyle alt taban kısmı var. 1, 2, 3. 6 kök 3'ü 3'e bölersem bir tanesini bulurum. Yani 2 kök 3. Şuradaki bir tane yükseltiymiş. Şu yükselti. Bir tanesi. 2 kök 3. Şimdi şu bir tam külahın üçgeni ile birlikte şu kısmını buldum. Neymiş? 2 kök 3. Peki şu üçgen kısmını nasıl bulurum şimdi? Burada 5 tane var külah. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane taban kısmı var. 5 çarpı 2 kök 3. O tabanların her bir tanesini 2 kök 3 bulmuştuk burada. 10 kök 3. Geriye kaldı üçgen kısmı. Üçgen kısmı nasıl bulurum? Bu toplam 12 kök 3'ten de 10 kök 3'ü çıkartırsam burayı bulmuş olurum değil mi? Yani 12 kök 3 eksi 10 kök 3 eşittir 2 kök 3. Üçgen kısmı da 2 kök 3'müş. <clears throat> Peki taban kısmı 2 kök 3. Üçgen kısmı 2 kök 3. Ne olur? 4 kök 3 olur. Külahın tamamı yani B şıkkı. İşleminin sonucu kaçtır? 125'i 25 çarpı 5 olarak yazarım. Artı 80'i 16 çarpı 5 olarak yazarım. Artı kök 5 bölü 20'yi 4 çarpı 5 olarak yazarım. Artı 320'yi nasıl yazarım? Büyük sayı çarpanlarına ayırarak yapalım. 2'ye bölerim 160, 2'ye bölerim 80, 2'ye bölerim 40, 2'ye bölerim 20, 2'ye bölerim 10, 2'ye bölerim 5, 5'e bölerim 1. 2 kere 2 4, 2'nin karesi, 2'nin karesi şeklinde yazarım. Yani 2'nin karesi, 2'nin karesi, 2'nin karesi çarpı 5. Karekök içinde. <clears throat> Bunu nasıl yazarım? Sonra 25, 5'in karesi karekök dışına 5 olarak çıkar. 5 kök 5 artı 16, 4'ün karesi karekök dışına 4 çıkar. Karekök 5. Karekök 5'i de aynen yazarım. Bölü 4, 2'nin karesidir. Kök dışına 2 olarak çıkar. 2 kök 5 artı 2'nin karesi 2 olarak çıkar. 2 olarak çıkar. Bu da 2 olarak çıkar. Ve karekök 5 kalır. Şurası 8 kök 5 değil mi? 8 kök 5. 2 kök 5 burada. Taban 10 kök 5. 5 kök 5, 4 kök 5, 1 kök 5. Bu da 10 kök 5. Bunların bölümü de 1 olur. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevabımız olur. Alanı 180 cm kare olan kare ile düzgün altıgen verilmiştir. Buna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Bir kenarı nasıl bulurum? Alanı verilmiş karenin karekökünü alırsam alanın bir kenarını bulmuş olurum. 180'i asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünür 90, 2'ye bölünür 45, 3'e bölünür 15, 3'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. 2'nin karesi 3'ün karesi var. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde yazarım. 2'nin karesi 2 olarak dışarıya çıkar. 3'ün karesi de 3 olarak çıkar. Ve 5 karekök içinde kalır. 2 kere 3 6. 6 kök 5. Bir kenarın uzunluğu, şöyle bir kenar uzunluğu 6 kök 5'miş. Peki bu kenarlardan kaç tane var? Burası düzgün altıgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 6 kök 5 dersem 48 kök 5 santimetre olur çevresi. Doğru cevabımız B şıkkı. Yukarıda verilen eşitliklerden kaç tanesi yanlıştır diye soruluyor. Birinci seçeneğe bakalım. 1, 2, 3, 4 tane kök 7'nin toplamı 4 kök 7 olarak yazılır. Burası doğru. 2'ye bakalım. Kök 18'i nasıl yazarım? 9 çarpı 2 olarak yazarım. Eksi 8'i de nasıl yazarım? 4 çarpı 2 olarak. Bu durumda 9 3'ün karesidir. Kök dışına 3 olarak çıkar.
Eksi 4 2'nin karesidir, kök dışını 2 olarak çıkar. 3 kök 2 eksi 2 kök 2 1 kök 2 olur. Oysa soruda kök 10'a eşitlenmiş. Dolayısıyla ikincisi yanlışmış. 3'e bakalım. 5 kök 3 artı 48 nasıl yazabilirim? 16 çarpı 3 olarak eşittir. 108'i nasıl yazabilirim? 36 çarpı 3 olarak artı kök 3. 5 kök 3 artı 16 4'ün karesidir, dışarıya 4 olarak çıkar. 36 6'nın karesidir, dışarıya 6 olarak çıkar. Burası da kök 3. 5 kök 3 artı 4 kök 3 9 kök 3'e eşittir. 6 kök 3 artı 1 kök 3 ise 7 kök 3'e eşittir. Dolayısıyla bu birbirine eşit değildir. Üçüncü seçenek de yanlış. Evet, son şıkka bakalım. Son eşitliğe. 6 kök 6 artı 54 nasıl yazabilirim? 9 çarpı 6 olarak yazabilirim. Bölü 27'yi de 9 çarpı 3 olarak yazarım. 6 kök 6 artı 9 3'ün karesi olduğundan dışarıya 3 olarak çıkar. Bölü 9 da yine burada 3 olarak çıkar. 3 kök 3. 6 kök 6, 3 kök 6, 9 kök 6 eder. Bölü 3 kök 3. 3'e bölerim. 1, 9'u da 3'e bölerim. 3. Yani 3 kök 6 bölü kök 3. 6 ve 3 bunlar da sadeleşir. 6'yı 3'e bölerim 2. 3'ü 3'e bölerim 1 olur. Yani 3 kök 2 olur. Burada kök 6 demiş. O da yanlış. 3 tane yanlışımız oldu. O halde doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış verilmiştir diye soruluyor. A şıkkından başlayalım. Kök 45. 45 sayısını 9 çarpı 5 olarak yazarım. Artı 20'yi 4 çarpı 5 olarak yazarım. Eksi kök 5.
9 kök dışına 3 olarak çıkar. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. Eksi kök 5. 3 kök 5, 2 kök 5 daha 5 kök 5'ti. Eksi kök 5 dersek 4 kök 5 olur. Dolayısıyla A şıkkımız doğruymuş. B'ye bakalım hemen. 2, 32'yi de 16 çarpı 2 olarak yazarım. Artı 200'ü 2 çarpı 100 olarak yazarım. Eşit midir? 2 kök 2'ye bakalım. Eksi 2 kök 2'ye. 16 kök dışı nasıl çıkar? 4 kere 4 16 olduğundan 4 olarak çıkar. Artı 100 onun karesi kök dışına 10 olarak çıkar. Burası 8 kök 2. Şurada eksi vardı. 8 kök 2 eksi 10 kök 2 daha eksi 2 kök 2 yapar. B şıkkı da doğruymuş. C şıkkını hemen bakalım. 4 kök 10 eksi 90'ı 9 çarpı 10 olarak yazarım. Eşittir. Bakalım şimdi kök 10'a eşit mi? 4 kök 10 eksi 9 kök dışını 3 olarak çıkar. 4 kök 10 eksi 3 kök 10 bir tane kök 10. O halde C şıkkı da doğru. Şimdi son şıkka bakalım. 75'i nasıl yazarım? 25 çarpı 3 artı 12'yi 4 çarpı 3 olarak yazarım. Eksi 27 9 çarpı 3 olarak yazarım. Sonuca bakalım. 25 5 olarak çıkar. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. Eksi 9'da 3 olarak çıkar kök dışına. 5 kök 3 artı 2 kök 3 7 kök 3. Eksi 3 kök 3. 4 kök 3 olur. Oysa eşitlikte burada 3 kök 3 yazılmış. O halde yanlış olan D şıkkıdır. Verilen işlemlerde sonuçları doğru ve yanlış olanları bulmamız isteniyor. İlk işlemden başlayalım. 80 16 çarpı 5 olarak yazılır. Eksi 45'i 9 çarpı 5 olarak yazıyorum. Artı 27 4 çarpı 5 olarak eşittir. 16 4'ün karesidir. 4 olarak çıkar dışarıya. 9 3 olarak çıkar dışarıya ve 4 de dışarıya 2 olarak çıkar.
4 kök 5 eksi 3 kök 5 1 kök 5 yapar. 3 kök 5 daha sonuç 3 kök 5. Dolayısıyla doğru. İkinciye bakalım. 180'e 36 çarpı 5 olarak yazabilirim. Artı 125'i 25 çarpı 5 olarak yazabilirim. Eksi kök 5. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. Artı 25'i de 5 olarak dışarıya çıkarırım. Eksi kök 5. 6 kök 5, 5 kök 5 daha 11 kök 5, 1 kök 5 çıkartırım. 10 kök 5. Bu da doğruymuş. 3'e bakalım. 72'yi 36 çarpı 2 olarak yazarım. 98'i de 49 çarpı 2 olarak yazarım. Eksi 128 de 64 çarpı 2'dir. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 6 kök 2 artı 49 7 olarak dışarıya çıkar. Eksi 64 de 8 olarak dışarıya çıkar. 6 kök 2 artı 7 kök 2 13 kök 2 eder. 8 kök 2'yi de çıkarırsam 5 kök 2 olur. 5 kök 2 başka türlü nasıl ifade edebilirim? 5 kökün içine nasıl girer? 5'in karesi olarak girer değil mi? 5'in karesi 25'tir. Dolayısıyla 50 kök 2'dir. Şıklarımızda kök 50'dir. Kök 50 de verilmiş burada eşit olarak doğru cevap. Son olarak 4 numara. 75 25 çarpı 3'tür. Eksi 48'i de 16 çarpı 3 olarak yazarım. Artı 108'i 36 çarpı 3 olarak yazarım. Nasıl olur? 25'in 5'in karesidir. Dışarıya 5 olarak çıkar. 16 4'ün karesidir. 4 olarak çıkar. 36 6'nın karesidir. 6 olarak çıkar. 5 kök 3 eksi 4 kök 3 1 kök 3 artı 6 kök 3 toplam 7 kök 3 yapar. Oysa burada 8 kök 3 denmiş. Bu yanlış. Baktığımız vakit D şıkkı doğru. Hasan alanı 162 cm² olan kare biçimindeki fon kartonundan kenar uzunluğu kök 18 cm ve kök 50 cm olan dikdörtgen biçimindeki iki parçayı şekildeki gibi keserek isminin baş harfini oluşturmuştur. Buna göre Hasan 3. adımda elde ettiği şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor.
162 karenin alanı, bir kenarın uzunluğunu bulabilmem için kare kökünü alırım. 162'yi 81 çarpı 2 olarak yazarım. Yani 9'un karesi çarpı 2'dir. 9 kök 2 santimetredir bir kenarının uzunluğu. Yani burası 9 kök 2. Burası da 9 kök 2. Şimdi kesilen parça, dikdörtgen parçaların kenar uzunluklarını bulalım. Kök 50. 25 çarpı 2 olarak yazarım. 5'in karesidir. 5 kök 2 olur. Şurası 5 kök 2'ymiş. 5 kök 2. Burası da 5 kök 2. Bir de kök 18'e bakalım. 9 çarpı 2 olarak yazarım. 3'ün karesi çarpı 2. 3 olarak dışarıya çıkar. Orası da 3 kök 2'ymiş. 3 kök 2. 3 kök 2. 3 kök 2. 3 kök 2. Şimdi çevre uzunluğunu bulabiliriz. Burası bir kareydi. Şu kenar, burası ve burasının toplamı 9 kök 2. Burası, şurası ve burasının toplamı da 9 kök 2. Dolayısıyla bir kere yine 9 kök 2 artı 9 kök 2 artı 9 kök 2 artı 9 kök 2 dersem bu çizdiğim yeri bulmuş olurum. Buna şuradaki kenarları da ilave edersem, yani 3 kök 2 artı 3 kök 2 artı 3 kök 2 artı 3 kök 2. O zaman 3. adımdaki şeklin çevresini bulurum. Nedir? Üst satır 36 kök 2 artı 12 kök 2. O da eşittir 48 kök 2 eder. Yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde daire cismin ağırlığı kök 108 gram, üçgen cismin ağırlığı kök 12 gramdır. Terazi dengede olduğuna göre kare cismin ağırlığı kaç gramdır? Evet. 108 gramı kök 108'e bir bakalım.
Nasıl yazabilirim 108'i? 36 çarpı 3. 36 6'nın karesidir. Kök dışına 6 olarak çıkar. 6 kök 3 grammış dairelerin her biri. Üçgene bakalım. Kök 12 gramdı. 4 çarpı 3 olarak yazarım. 4 2'nin karesidir. Kök dışına 2 olarak çıkar. Her biri üçgenlerin 2 kök 3'müş. Şimdi terazi dengede olduğu için bu eşitliklere bir burada bakalım. 3 tane varmış. 3 tane 6 kök 3 gramdan var. Neye eşitmiş? 5 tane üçgene. 5 çarpı 2 kök 3 gram yani. Artı 2 tane kare varmış. 2 tane de ona biz x diyelim. X gram. 6 kere 3 18. 18 kök 3 eşittir. 5 kere 2 10. 10 kök 3 artı 2 tane x. 10 kök 3'ü eşitliğin sol tarafına geçirirsem 18 kök 3 eksi olarak geçer. 2x burada kalır. 18 kök 3'ten 10 kök 3 çıkartırsam 8 kök 3 kalır. Eşittir 2x. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölersem x yalnız kalır. Bölü 2 bölü 2 dersem 4 kök 3 eşittir x olur. Yani burada biz karelerin her birini 4 kök 3 gram olarak bulmuş oluruz. Fakat şıklarda karekök içerisinde yazılmış sayılar. Dolayısıyla bunun eşiti nedir? 4 kök 3, kökün içine 16 olarak girer. Yani 4'ün karesi olarak girer. O da eşittir 16 çarpı 3. O da eşittir 48 kök içerisinde gram. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Yukarıda noktalı kağıtta verilen boyalı şeklin çevre uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Bunun her bir kenarı birbirine eşit ve kök 18 santim olduğu verilmiş. Bu kenarlardan kaç tane var bu birim kenarlardan? Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de karşıda var. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane kök 18 santim yapıyormuş çevresi. Peki 18'i nasıl yazabilirim? 9 çarpı 2 olarak.
3'ün karesidir 9. Dışarıya 3 olarak çıkar. 24 çarpı 3 kök 2 kalır. 24 çarpı 3 72'dir. Kök 2. Doğru cevabımız B şıkkı.